Değerli arkadaşlar merhabalar, Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Uzaktan eğitimin ikinci haftasındayız ve Türkçe dersiyle sizlerle beraber oluyoruz. Konumuz sözcükte anlam konularından eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam olacak. Geçen haftada hatırlarsanız yine sözcükte anlam üzerinde durmuştuk ve hangi konu üzerinde durmuştuk hatırlarsanız gerçek anlam ve mecaz anlam üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Bu haftada eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam üzerinde duracağız arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olur bu derslerimiz diye temenni ediyoruz. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapalım değerli arkadaşlar. Evet, eş anlam, anlamdaşlık. Yazılış olarak farklı yazılan, söyleniş olarak farklı söylenen fakat anlam olarak aynı olan kelimelere biz ne diyoruz? Eş anlamlı, bakın eş anlamlı kelimeler diyoruz arkadaşlar. Yazılışı aynı ancak ne farklı? Anlamı aynı. Bakın arkadaşlar, yazılışları farklı, anlamları aynı. Şimdi ev ve konut. Bakın ev ve konut farklı harfler kullanılarak yazılmış ama ikisinin de kastettiği aynı şeydir arkadaşlar. Ev ve konut yazılışları farklıdır ama anlamları aynıdır. Yani anlamdaş. Okul sözcüğü mesela. Okul sözcüğünün eş anlamı ne arkadaşlar? Mektep. Yani biz okul yerine ne kullanabiliyoruz? Mektep sözcüğünde kullanabiliyoruz. Veya ev yerine ne kullanabiliyoruz? Konut sözcüğünde kullanabiliyoruz. Yani eş anlamda arkadaşlar birbirinin yerine kullanılabilir. Neden? Çünkü aynı anlama geliyor değil mi? Öğrenci sözcüğü mesela, öğrenci sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Öğrenci sözcüğünün yerine biz talebe sözcüğünü ne yapabiliriz? Kullanabiliriz arkadaşlar. Çünkü öğrenci ve talebe farklı da yazılsalar anlamları aynı, yani anlamdaştır diyoruz. Veya öğretmen sözcüğü. Öğretmen sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Muallim sözcüğünü kullanabiliriz. Neden? Öğretmen ve muallim bakın arkadaşlar farklı harfler kullanılarak yazılmış ancak ama aynı anlamı karşılıyor. Yani biz öğretmenin yerine muallim de diyebiliriz. Muallimin yerine öğretmen de diyebiliriz. Anı sözcüğü mesela. Anı yerine biz başka ne kullanabiliriz? Hatıra. Anılarım, çok güzel anılarım vardı mesela bu evde diyebiliriz. Bu evde çok güzel hatıralarım vardı diyebiliriz. Bunun ikisi de aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yazılışları farklıdır ancak diyoruz. Güç sözcüğü mesela, güç sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Kuvvet sözcüğünü kullanabiliriz arkadaşlar. Çünkü güç ve kuvvet anlamdaştır. Yazılışları farklıdır ama anlamları aynıdır diyoruz. Veya siyah sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz arkadaşlar? Siyah sözcüğünün yerine Kara sözcüğünü kullanabiliriz. Çünkü siyah ve kara sözcükleri eş anlamlıdır. Kırmızı sözcüğünün yerine biz al sözcüğünü kullanabiliyoruz. Al yıldızlı, al bayrak diyoruz değil mi arkadaşlar? Yani kırmızı yerine al sözcüğünü kullanabiliyoruz. Beyaz yerine ak sözcüğünü kullanabiliyoruz. Yani ak ve beyaz aynı anlama geliyor, anlamdaştır deriz. Soru sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz arkadaşlar? Soru sözcüğünün yerine sual sözcüğünü ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü soru ve sual anlamdaştır, aynı anlama gelir. Cevap sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Yanıt. Evet, soruma cevap verdi, soruma yanıt verdi. Yani aynı anlama geliyor arkadaşlar. Kanun sözcüğünün yerine biz yasa sözcüğünü kullanabiliriz. Çünkü kanun ve yasa aynı anlama gelmektedir dedik. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yani genellikle sıkça kullanılan sözcükleri verelim. Kafa sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Baş sözcüğünü kullanabiliriz. Kafam ağrıyor veya başım ağrıyor değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kullanabiliyoruz. Bunun ikisi de aynı anlama geliyor. Yazılışları farklı. Doktor sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Hekim sözcüğünü kullanabiliriz. Doktor ve hekim sözcükleri eş anlamlıdır. Misafir sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliyoruz arkadaşlar? Konuk sözcüğünü kullanabiliyoruz. Çünkü misafir ve konuk eş anlamlıdır arkadaşlar. Neşe sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Sevinç, neşeliyim, sevinçliyim diyebiliriz bunun yerine. Çünkü neşe ve sevinç sözcükleri eş anlamlıdır. Özlem sözcüğünün yerine biz hasret sözcüğünü kullanabiliriz. Çünkü özlem ve hasret eş anlamlı kelimelerdir. Evet, sözcük e, kelimesinin yerine biz sözcük kavramının yerine kelime. İşte sözcükte anlam diyoruz mesela, kelimede anlam diyoruz. Bunun ikisi aynı anlama geliyor arkadaşlar. İkisini de kullanabiliriz. Yani anlamdaş, yazılışları farklı, anlamları aynı. İkaz sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz arkadaşlar? İkaz sözcüğünün yerine uyarı. Evet, ikaz sözcüğünün yerine uyarı kelimesini ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Asır sözcüğünün yerine biz yüz yıl. Evet, asır yerine biz yüz yılı kullanabiliriz. Yani bunlar aynı anlama gelir. Anlamdaş. Fakir sözcüğünün yerine yoksul sözcüğünü kullanırız. Fakir ve yoksul eş anlamlıdır diyoruz. Doğa sözcüğünün yerine biz arkadaşlar ne kullanabiliriz? Tabiat sözcüğünü kullanabiliriz. Evet, doğa sözcüğünün yerine biz tabiat sözcüğünü kullanabiliriz. Evet, ihtiyar sözcüğünün yerine yaşlı sözcüğünü kullanabiliriz. Çünkü ihtiyar ve yaşlı aynı anlama gelir. İsim sözcüğünün yerine senin ismin ne, senin adın ne deriz değil mi? Ad sözcüğünü de kullanabiliriz.
Tane sözcüğünün yerine ne kullanabiliriz arkadaşlar? Aynı anlama gelen anlamdaş ne var? Tane, adet değil mi? Bir adet kalem ver bana deriz veya bir tane kalem ver değil mi arkadaşlar? Vakit. Vakit sözcüğünün yerine zaman sözcüğünü kullanabiliriz. Yani aynı anlama gelen iki kavram. Vakit ve zaman. Sene sözcüğünün yerine yıl, bir sene, bir yıl değil mi? Aradan bir sene geçti, aradan bir yıl geçti deriz. Ulus sözcüğünün yerine biz ne kullanabiliriz? Millet sözcüğünü kullanabiliriz arkadaşlar. Ulus sözcüğünün yerine millet sözcüğünü kullanabiliriz. Yurt sözcüğünün yerine vatan sözcüğünü kullanabiliriz. Yani bunun ikisi eş anlamlı olmuş oluyor. Anlamı aynı oluyor arkadaşlar. Anlamdaş oluyor. O yüzden birbirinin yerine kullanabiliyoruz. Esir sözcüğünün yerine tutsak sözcüğünü kullanırsak ne oluyor? Esir ve tutsak eş anlamlı, yani anlamdaş olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi sanırım anlamdaş, eş anlamlı kelimeler anlaşıldı. Bir etkinlikte devam edelim. Aşağıdaki sözcüklerdeki altı çizili sözcüklerin yerine yazabilecek kelimeleri söyleyiniz. Mesela her gün kirli giysilerini kirli sepetine koyardı. Acaba kirli yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? Burada bunun eş anlamlısı ne? Ne olabilir? Pis. Mesela her gün pis giysilerini kirli sepetine koyardı dersek yine aynı anlama gelir. İşin bir an önce bitmesi için çaba gösteriyordu sözcüğün yerine, çabanın yerine yani eş anlamlısı olan aynı anlamıyla ne kullanabiliriz? Gayret. İşin bir an önce bitmesi için gayret gösteriyordu diyebiliriz. Senin bu yaptıklarına bir türlü mana veremiyorum yerine mana sözcüğünün yerine ne kullanabiliriz arkadaşlar? Anlam değil mi? Anlam veremiyoruz diyebiliriz. Hiçbir sorunu çözemiyorsun. Sorunun yerine problemi, meseleyi. Bunlar eş anlamlı arkadaşlar. Sorun sözcüğünün yerine problem, mesele değil mi? Bunları da kullanabiliyoruz eş anlamlı oldukları için. Arık Akademi yararlı çalışmalar yapıyor. Yararlı sözcüğünün yerine ne kullanabiliriz arkadaşlar? Aynı anlama gelen faydalı değil mi? Yararlı, faydalı. Bunlar eş anlamlıdır diyoruz. Sanırım eş anlamlı sözcükler anlaşıldı değil mi? Eş anlamlı kelimeler anlaşıldı arkadaşlar. Yazılışları farklı ancak anlamı aynı, birbirinin yerine kullanılabiliyor. Evet, faydalı dedik, onu söylemiştik. Geldik şimdi sesteş anlam, eş seslilik. Evet, sesteş anlam, eş seslilik. Yazılışları ve okunuşları aynı. Bakın bu da yazılış ve okunuşu aynı arkadaşlar. Yazılışı da aynı, okunuşu da aynı. Ancak anlamları farklı olan kelimelere biz ne diyoruz? Sesteş anlam diyoruz. Yani bir kelime çok anlama geliyor. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Mesela aç diyoruz. Aç nedir? Çok acıktım deriz. Mesela yemek anlamında değil mi? Midemizin işte yeme isteğinin oluştuğu anlamında acıktım deriz. Bir de aç, pencereyi aç, kapıyı aç değil mi? Bu şekilde kucak aç veya değil mi? Bu şekilde nedir arkadaşlar? Farklı anlamda kullanılıyorsa işte biz buna sesteş diyoruz. Eş seslilik diyoruz. Bakalım başka hangi kelimeler var? Ay sözcüğü. Ay ne demek? İşte Ocak, Şubat, Mart böyle aylar var. Bir de gezegen işte olarak değil mi? E, ay var.
Bunu söyleyebiliriz. Dal, mesela e, hayallere daldım veya ağacın işte bir bölümü dal, ağacın dalı rüzgarda yere düşmüştü. Gördüğünüz gibi dal sözcüğü farklı anlamda kullanılıyor. Veya yüzerken derinlere daldım değil mi diyebiliriz. Bu şekilde dal sözcüğü farklı anlamlara geliyor. Böyle farklı anlamlara geliyorsa neymiş? Sesteş, eş seslilik diyoruz. Dolu sözcüğü, dolu bir yağış türü olarak dolu var. Bir de işte nedir? Ee, bir şeyin içinin dolu olduğu anlamda değil mi? Bu bidon dolu deriz mesela değil mi? Veya dolmuş dolu, araba dolu. Gül, gülmek, kahkaha atmak anlamında var. Bir de çiçek olarak gül var değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sesteş. Yaş, yaş ıslak anlamında yaş var. Bir de işte kaç yaşındasın deriz mesela değil mi? Böyle yaş var. İnsanın yaşı var. Dal, az önce söylemiştik zaten. Ağacın dalı, işte hayallere dalmak. Yaz, kalemle yazmak. Mevsim olarak yaz değil mi arkadaşlar? Ak, beyaz olarak ak var. Bir de nedir? Ak, işte ak git, akıp gidiyor, akmak eylemi var değil mi? Suyun akması gibi mesela. Kara, kara nedir? Bir toprak parçası olarak kara var arkadaşlar. Toprak parçasına kara adı verilir. Bir de renk olarak kara, siyahın zıttı kara var. Ben, ben, yüzümüzdeki ben, bir de işte şahıs ekleri olarak ben, sen, o, biz, siz değil mi? Bunlar var. Yüz, sayı olarak yüz var. Ee, sonra suda yüzmek var değil mi arkadaşlar? Bunları söyleyebiliriz sesteş olarak. Kaz, kazmayı aldım, bahçeyi kazıyorum. Mesela öyle bir kaz var, kazmak var. Bir de bahçemizde işte tavuk, ördek, kaz yetiştiriyoruz dersek gördüğünüz gibi kaz sözcüğü farklı olarak kullanılıyor. Bin, ata bindim. Sabah kalkar kalkmaz kahvaltımı yaptım ve ata bindim, ormana açıldım. Mesela ata bin, bir de sayı olarak bin var değil mi arkadaşlar? yüz, bin, on bin, yüz bin gibi bin var bu şekilde. Çay, işte böyle akan e, dere türü çay var. Bir de içtiğimiz çay var değil mi arkadaşlar? Bunu söyleyebiliriz. Bağ, işte ayakkabının bağı var. Bir de üzüm bahçesine bağ adı verilir. Bu da var. Ocak, işte yemek pişirdiğimiz ocak var. Aylardan ocak var değil mi arkadaşlar? Bunu söyleyebiliriz. At, Ali, top, at deriz. At mesela. Bir de hayvan olarak at var değil mi arkadaşlar? Böyle at farklı anlamlara gelebiliyor. Devam edelim. Verebildiğimiz kadar kelime verelim. Asma, asma, e, üzüm ağacına asma denilir arkadaşlar. Bir de işte çamaşırları astım deriz değil mi arkadaşlar? Böyle asmak var. Diz, bir dizimiz var arkadaşlar. Bir de dizmek. İşte bardakları yıkadıktan sonra annem güzelce dizdi raflara deriz. Değil mi? Burada ne var? Dizmek.
Bel, bahçeyi belledim diyoruz. Mesela bir işte kazma türü değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Basarak toprağı kaldırıp işte belliyoruz. Bir de belimiz. Belim tutuldu bu rüzgarda, belim tutuldu deriz. Belimiz var arkadaşlar. Saç. Saç nedir arkadaşlar? Bir e, böyle saçımız var. Bir de işte nedir? Yemi tavuklara saçıyordu. Atıyordu anlamında kullanılabiliyor. Saçalamak var değil mi arkadaşlar? Yol. Yürüdüğümüz bir nedir arkadaşlar? Gittiğimiz yer, arabaların gittiği, bizim yürüdüğümüz yol anlamında var. Bir de gittim bahçeden maydanoz yoldum. Saçlarını yoldum mesela değil mi? Böyle kopardım anlamında var. Düş. Düşmek var. Değil mi? Bir de işte böyle rüya görmek gibi düşümde seni gördüm falan deriz değil mi arkadaşlar? Veya bir yerden düşmek. Yürürken düştü. Ekmek. İşte bahçeye çiçek ektim deriz veya yediğimiz ekmek. Aynı anlamda deriz. Yat. İşte bir e, e, ulaşım diyelim denizde değil mi arkadaşlar? Yatımız var mesela denizde, tatilde, yatta işte tatil yaptık deriz veya yatıyorum deriz değil mi? Bu anlamda da kullanılıyor. Kaz, az önce de söylemiştik, bahçeyi kazmak ve hayvan olarak kaz. Kır, işte bardağı kırdı. Bir de işte doğaya açılmak. Doğadaki kır var değil mi arkadaşlar? Kırlara çıktık. İç, içmek var arkadaşlar. Bir de bir şeyin iç kısmı. Evin içine girdik deriz mesela. Al şu suyu iç deriz değil mi? Bak farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Dik. Dik nedir arkadaşlar? Dümdüz anlamda dik duruyor deriz veya al şu işte gömlek dik bana deriz değil mi arkadaşlar? Bu da var. El. El yabancı anlamında el var. Bir de elimiz var değil mi? Kullandığımız elimiz, eller aldı. Getirmedi deriz mesela, yabancılar anlamında kullanılır. Alay. Alay etmek var. Bir de askeriyede bir birlik olarak kullanılır. Basma. Basma mesela nedir? Oraya basma. Orası çamur mesela değil mi? Öyle kullanırız. Bir de böyle e, kumaş türü gibi işte bayanlar işte etek falan diktirirlerdi. Basma. Değil mi? Bu şekilde türü var. Dil. Kullandığımız dil var. İşte Türkçe, Almanca, İngilizce. Bir de ne var arkadaşlar? Dilimiz var. Bir de karpuzu dilimle. Dilimlemek anlamında da dil var mesela. Değil mi arkadaşlar? Karpuzu, kavunu dilimle deriz. Pastayı dilimle ya da dil deriz. Pastayı dil. Değil mi? Bu şekilde kullandığımız oluyor. Düş. Düşmek var. Bir de nedir arkadaşlar? İşte e, rüya, düş gibi böyle de kullanılabiliyor. Hayır. Hayır yapmak var. Bir de olumsuz anlamda evet, hayır gibi var. İt. İtmek var arkadaşlar. Böyle masayı it der mesela veya hay, köpeğe de it denilir değil mi arkadaşlar? Şiş. Şiş. E, Adana kebabı bilirseniz arkadaşlar şişe dizilir. Şiş var. Bir de şiş, e, şişmek var değil mi? Şişti, balon şişti. Bu şekilde kullanabiliriz.
İşte hal, işte hal değil ya da değil mi? Halım, işte halim kalmadı veya halım, halı anlamında da kullanılabilir. Halde kalmadı diyebiliriz. Hal veya işte e, pazardaki işte e, o sebze, meyve onların satıldığı yerde hal denilir arkadaşlar. O anlamda da kullanılabilir. Er, er erken anlamda kullanılır. Bir de askere er denilir arkadaşlar. Devir, e, devirmek işte nedir? Ağacı devirdim deriz veya e, devirli yani sıralı anlamda da kullanılabiliyor. Bağır, göğsümüz, bağrımız, bir de bağırmak. Sesimiz çıktığınca, çıkabildiğince bağırıyoruz, bu anlamda kullanılabiliyor. İşte bayağı bir sesteş sözcükleri arkadaşlar örnek verdik. Yazılışları aynı, okunuşları da aynı ama anlamları farklı. Farklı anlamlara gelebiliyor. Gelelim şimdi zıt anlam, karşıt anlam. Anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Mesela yaşlı sözcüğünün zıt anlamı ne arkadaşlar? Genç. Az sözcüğünün zıt anlamı çok. Gece sözcüğünün zıt anlamı gündüz. İyi sözcüğünün zıt anlamı kötü. İnce sözcüğünün zıt anlamı kalın. Soğuk sözcüğünün zıt anlamı sıcak. Siyah sözcüğünün zıt anlamı beyaz arkadaşlar. Doğru sözcüğünün zıt anlamı yanlış. Fakir sözcüğünün zıt anlamı zengin. Erken sözcüğünün geç, erken sözcüğünün zıt anlamı geç. Aşağı sözcüğünün zıt anlamı yukarı. Yaz sözcüğünün zıt anlamı kış değil mi arkadaşlar? Kış. Taze sözcüğünün zıt anlamı bayat. İçeri sözcüğünün zıt anlamı dışarı. Evet, bu şekilde zıt anlamlı sözcükleri de vermiş olduk arkadaşlar. Zaten bu kelimeleri öğrenirseniz eş anlam, sesteş anlam, zıt anlam birçok sorularda bunlar karşınıza çıkacaktır sizin. Hemen hemen bütün kelimeleri verdik yani sıklıkla çıkan. Şimdi bir örnek soru, soru çözelim. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi sesteştir? Yani aynı anlama gelecek. İri diyor. İri deyince benim bir tane aklım büyük anlamda var arkadaşlar. İri, büyük değil mi? Üzüm bir şey yok. Kara. Kara deyince bir renk olarak aklıma geliyor siyahın zıttı. Bir de toprak parçasına kara deniliyordu değil mi arkadaşlar? İşte buradan çıkardık. Ateş sözcüğünün öyle bir şey yok. Değil mi? Ateş sözcüğü birden fazla anlama gelmez. Cevabımız C. Şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangileri zıt anlamlıdır? Bakalım iri sözcüğünün zıt anlamı nedir arkadaşlar? İri, küçük, ufak veya değil mi arkadaşlar? Burada var zıt anlam. Üzümde yok. Kara sözcüğünün zıt anlamı ak. Burada var. bir ve üç olacak arkadaşlar. Zıt anlamlı sözcüklerin kullanıldığı birinci soru C şıkkı diyoruz. Geldik ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli sesteş sözcük kullanılmamıştır? Bakalım. Çok çalışıyor ama hayat yüzüne bir türlü gülmedi kullanılmış yüz sözcüğü değil mi arkadaşlar? Surat olarak yüz var, sayı olarak yüz var.
Sürekli bahçede kitap okuyor. Burada herhangi bir eş sesteşlik yok gibi bakalım. Ben bugünleri göreceğimi hiç düşünmezdim. Ben sözcüğü var arkadaşlar. Az önce söylemiştik. Kişi olarak ben, sen, o. Bir de yüzümüzdeki ben. Sabah kahvaltıda yumurta yedi. Bir yedi. Yemek, yemek anlamında var. Bir şeyler yemek anlamında var. Bir de sayı olarak yedi var arkadaşlar. Burada yine aynı anlama geliyor. Cevap B şıkkı. Sürekli bahçede kitap okuyor. Burada herhangi bir eş seslilik, sesteşlik yok. Evet, geldik üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır dedi. Evet, bakalım. Arık Akademi gece gündüz sizler için çalışıyor. Siz de kendiniz için çalışın. Gece gündüz burada kullanılmış. Dost sandığım kimseler gün geldi düşman oldular. Dost ve düşman kullanılmış. Bahçede irili ufaklı diyor, burada kullanılmış. Yaşlı adam bastona yaslanarak yürüyordu. Burada herhangi bir şey kullanılmamış arkadaşlar. Yani burada zıt anlam bir arada kullanılmıyor. üç D şıkkı diyoruz. Evet, geldik dördüncü soru. Yukarıdaki numaralı cümlelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bursluluk sınavına çalışıyorum. Birdeki sözcük eş anlamdır. Sınavına diyor. E, nedir? İmtihan diyebiliriz arkadaşlar. Eş anlamlı olarak imtihana çalışıyor. Bu olur. İkideki sözcük eş anlamlıdır. Bu sorunu, problemi eş anlamlı doğru. Yani problemi sözcüğünü kullanabiliriz yerine. Üçteki sözcük eş anlamlı alır. Her sabah hayvanlarını alır. Yani alır sözcüğünün eş anlamlılık yok. Adam zor zamanlarda lazım olur diye az çok zıt anlamda kullanılmış ama C yanlış arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı C. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? El sözcüğünün var. Elimiz var. Bir de yabancı anlamında var arkadaşlar. Burada var. Bu sene kurban için yüz dana almış. Sayı olarak yüz var. Bir de suratımız var. Bahçedeki kiraz dalları kurumuş. Dal sözcüğü ağacın dalı, bir de dalmak var değil mi arkadaşlar? Burada var. Başkasını kandıran aslında kendini kandırır. Burada herhangi bir sesteşlik yok. beş D şıkkı diyoruz. Evet, geldik sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sesteş sözcük yoktur? Yaz sözcüğü sesteş arkadaşlar. Burada gitti bu altıncı soru yalnız. Şöyle yapalım. Yaz mevsimi çok sıcak geçiyor. Bu yaz. Bugünlerde sürekli düşüncelere dalıyor. Dalmak. At çiftliğinde yeni atlar var. At sözcüğü yine sesteş arkadaşlar. Bir hayvan olarak at var. Bir de top atmak mesela. Bahçeye domates, biber, fasulye ektim. Burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Burada sesteşlik yok. Evet, yedinci soru. Yukarıdaki cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sorulan soruya öğrenci bir kelimeyle cevap verdi. Soru sözcüğünün eş anlamlısı sualdir. Doğru. Öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebedir. Doğru. Kelime sözcüğünün eş anlamlısı cümle değil sözcük arkadaşlar. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı yanıttır. Burada kelime sözcüğünün eş anlamlısı neydi? Sözcük diyecekti. Yanlış olmuş. yedi C.
Evet, sekizinci soru. Aşağıdaki sözlerden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bakalım. Arabanın ön tekeri nereden geçerse arka. Bakın ön ve arka zıt. Aç ne yemez? Aç ve tok arkadaşlar. Aç ne yemez? Tok ne demez? Ak koyunun ak ve kara burada var. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Burada herhangi bir şey yok. sekiz D şıkkı diyoruz. Geldik dokuz. Yukarıda verilen atasözlerinden hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bakalım. Allah sağ eli sol ele muhtaç etmesin. Sağ ve sol. Akıllı düşman akılsız dosttan. Düşman ve dost arkadaşlar. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Düşman ve dost. Ak akçe kara gün içindir. Bakın ak ve kara burada kullanılmış. Damlaya damlaya göl olur. Herhangi burada bir zıt anlam bir arada yok. Evet, dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerde hangisi sesteş anlamda değildir? Bakalım. Çay sözcüğü sesteş arkadaşlar. Az önce söylemiştik. İçtiğimiz çay var, bir de dere türü. Yarı yıl tane Ocak ayına giriyoruz. Ay olarak ocak var. Bir de yemek pişirdiğimiz ocak. Güzel günler kolay unutulmaz. Kolay sözcüğü sesteş değil. Buğday tanelerin tarlaya saçtığı, attığı anlamında bir de saçımız var arkadaşlar. Bu da sesteş. Evet. Eş anlam, sesteş anlam ve zıt anlam konusu burada sona erdi arkadaşlar. Sıra sende sorusu. Yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerin hangisinde eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bakalım. Bu yıl sınavı kazanacağım, seneye paramı alacağım. iki. Erzurum, Erzurum'da kışlar çok soğuk oluyor. üç. Yaşlı adam evinde kalıyordu. dört. Zamanı kitap okuyarak geçiriyorum. A bir, B iki, C üç, D dört. Acaba cevabımız hangisi arkadaşlar? Hangisinde eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Cevabınızı yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.